Bugün on Kasım iki bin on altı.
Başkanım bizi kurtar diyen, alkışlayalım arkadaşımızı. Bizi kurtar diyen, yaşayıp o problemi yaşayıp hisseden bir kardeşimdir. Ve e, burayla ilgili bir and içtik. Dedik ki burayı bizim düzeltmemiz lazım. Binamızı bitirdik, hizmete başladık ama başlangıç noktasındayız. İnanıyorum ki iki üç sene sonra, dört sene sonra biz burada olağanüstü hikayeler dinleyeceğiz. Olağanüstü yetenekler duyacağız.
Hayırlı olsun. Atatürk ve Zübeyde Ana Sosyal Yaşam Merkezi şu an itibariyle açılıyor.
Başkanım çok kısa, çok kısa.
Evet.
Ee, az sonra biz e, esnafla da bir söyleşi yapacağız. Ondan önce sizinle bir söyleşi yapma gereği duyduk.
Sağ ol.
Şöyle bir şey var başkanım. Bugün e, on Kasım malum.
on Kasım.
E, bugün çok anaların anası e, gününe bir şey yaptınız.
Evet, evet.
Duygularınızı zaten istedik. Bu etkinlikler daha başka yerlerde de böyle bir sosyal faaliyetler olacak.
Tabii tabii. Her mahallemizde olacak. Bence bugün Atatürk, Atatürk en güzel Beylikdüzü'nde anıldı. Çünkü hem Atatürk'ün istediği gibi bir Türkiye'yi hazırlamak adına mükemmel bir merkez hazırladık, yaptık. Ee, hem de buraya o güzel insanı, önderimizi yetiştiren Zübeyde Ana'nın ismini verdik. Ruhu şad olsun. Her ilçenin, her mahallesinde böyle güzel yerler olsun.
Buradaki esnafımıza bir mesajınız var mı?
Vallahi onlar da buraya adapte olmuş durumdalar, uyum sağlamış durumdalar. Ee, görüyorsunuz daha gayet keyifli. Bir arada çok güzel işler yapacağız burada.
Teşekkürler. Çok anlamlı, çok manidar ki bir gün yaşıyoruz. on Kasım Atatürk'ü anma e, yıl dönümü. E, ve bununla beraber de e, ülkemizin tabii ki en büyük anası e, Zübeyde Ana adına açılan e, Sosyal Yaşam Merkezi, Sağlık Yaşam. Şimdi buraya da e, bir duygu yaşıyorsunuz. Sizler de bu ekibin içerisindesiniz, mimarısınız.
Elbet, elbet.
E, duygularınızı bir alabilir miyim?
Şimdi öncelikle bugünün anısına on Kasım biliyorsunuz. Büyük atamızı minnetle, hürmetle, sevgiyle buradan anıyorum. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun evvela. Tabii onun bizlere bıraktığı bu vatanda da ülkemizin dirlik düzenliğini, birliğini, beraberliğini sağlayabilmek için de Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun da katkıları ve direktifleriyle Çok güzel şeyler yapıyor.
Yani bir kere tabii ismi çok anlamlı. on Kasım bugün olması çok anlamlı. Başkanımızın gene her zamanki o hassas, duygulu yönü öne çıktı ve önerdi bunu. Burası Zübeyde Ana olsun.
LONCA MEDYA izleyicileri, şu an ekranlarımızda Beylikdüzü Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı, İlçe Başkanı Sayın Ali Aydın'la beraberiz. Kendisi bugün e, burada Beylikdüzü Gürpınar'da e, çok güzel bir etkinlik olduğu davetine geldiler ve e, zaten e, bayrağına da çok düşkün e, bizler gibi. E, halisane duygularınızı alalım. Büyükçekmece'de de böyle bir faaliyetlerin olacağı söz konusu var. Fakat siz koşa koşa da gidiyorsunuz maşallah. Bir duygularınızı alalım.
Şimdi teşekkür ediyorum, sağ olun. Tabii bugün on Kasım Türkiye'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu cumhuriyetin kurucusu. Silah arkadaşlarını rahmetle minnetle yad ediyorum. Yani onları sayesinde Cumhuriyet bugün bugünlerde ayakta dimdik duruyor. Ve bugün de Sayın Belediye Başkanımızın e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve Türkiye'nin kurucusunun annesinin Zübeyde Anne adına verdiği bir sosyal merkez adı bizleri de onurlandırdı. Biz de bu vesileyle katıldık. Sayın Başkan'a da teşekkür ediyorum bu konuda.
Biz de Lonca, tabii ki biz de LONCA MEDYA olarak böyle bir birleştirici unsurlara iştirak etmenizi takdirle karşılıyoruz.
Bu anlamlı.
Tebrik ediyoruz o konuda da.
Yani tabii ki bu bizim değerimiz. Yani burada bir siyasi gözetmek söz konusu olmaz. Yapan da yanlış yapar. Yani bugün Mustafa Kemal Atatürk Türkiye'nin değeri, Türkiye'nin kurucusu, hepimizin atası. Ve bu da onun annesi, hepimizin annesi, ninesi öyle diyeyim. Bizim değerimiz o.
Bugünkü e, tarihe geçecek bir olay olarak görüyoruz muhakkak. Zübeyde Ana Sa- Sosyal Yaşam Merkezi açılışındasınız ve burada bu organizasyonda inanıyoruz ki emekleriniz de var. E, duygularınızı sizin de alalım.
Ee, bunun ilk halini de çok iyi bildiğim için e, şu anda duygularımı tarif etmem mümkün değil. Ama şu kadarını söyleyeyim, e, Sayın Başkanımızın seçim sonrası e, bizi toplayıp, e, belediyenin bürokratları olarak bizi toplayıp verdiği talimatlardan en önceliklerinden bir tanesiydi.
Hepimizin gerçekten geçmekten bile zorlandığımız, korktuğumuz bir yermiş. Ama şu anda görüyorsunuz bir kültür merkezi oldu.
Yaklaşık otuz yıldan beri bu bölgedeyiz. Daha Gürpınar köydü. Yani belediyemiz bile yoktu. Sonra belediyelik oldu. Ondan sonra üç bölge birleşti Beylikdüzü adı altında. Burası e, Gürpınar'ın merkezi sayılır ama daha önceden Okutan İş Merkezi olarak geçiyordu. Fakat çok atıldı.
Okutan İş Merkezi'ndeydim. Kulüp Başkanı olarak görev yapmıştım. Ee, görevimin bir yıl e, içinde olmasından sebebiyle ben buranın bir an önce belediyeye devrolması için daha önceden bir röportaj yapmıştım ve yetkililere çağrıda yapmıştım. Sayın Başkanımızla iki üç defa toplantı yaptık. Muhtarla da aynı toplandık. Ama bir bakıyorum ki aslında güzel bir şey kazandı. Başkanımız çok teşekkür ederiz ama bir bakıyorum ki ar- e, arkadaki arkadaşlar hep ön plana çıktı ama biz adımız sanı. Esas bunun mimarı olan Yakup Alacalı'dır.
Böyle bir oluşumun, böyle bir e, açılışın mutluluğunu e, bunu anlatmakla e, ifade edemeyiz. Ancak tabii yaşamakla e, belediye başkanımızın söylediği gibi önümüzdeki süreçteki mezuniyetlerle bunu görüp daha çok mutlu olacağız. Bu, bunun mutluluğu tarifi olmaz. Önceki halini biliyorum buranın, Batakale oluşunu. Gürpınar'da e, yani komşularımızın buraya girmekte tereddüt ederken, sokaktan çıkarken tereddüt ederken, içeri girmekte tereddütlü bakışları ama bugün mutluluğa dönüşmüş oluyor.
Okutan'ın eski haliyle başlayayım. Ondan sonra yeni haline yapmış olduğunuz etkinliklerden dolayı güzelliklerini anlatayım. Şimdi abicim burası eskiden belediye başkanımızın dediği gibi çocukların ve kadınların giremediği bir yerdi. Çünkü niye uyuşturucu, ondan sonra ne bileyim insanlara hakaret, içtikten sonra kafasının güzelliğiyle insanlara sataşma olsun, bir şey olsun. Yani uyuşturucunun verdiği yan etkilerden bir tanesini bizim bayanlarımız ve çocuklarımızın üzerinden ilerliyorlardı. Şimdi başkanımızla da biz ilk konuşmasında burada dedi ki e, bana yalvardılar. Yani biz onun yanına gittik, dedik böyle böyle bir şeyimiz var başkanım. Bize yardımcı olur musunuz? Başkan da sağ olsun abi elinden gelenin en iyisini, en güzelini yaptı ve bize yardımcı oldu burada.
Belediye başkanı Atatürk'ün değerlerine ve Atatürk'ün yapmış olduğu bütün eserlere sahip çıkan bir belediye başkanı var. Bunun için teşekkür etmek lazım. Yani sadece Zübeyde Ana'yı anmak veya da on Kasım'ı anmak gibi bir derdi yok onun.
Şimdi duygudan öte anma, yani hakikaten bir ana. Gerçekten Türkiye'nin anası.
Ben e, ağladım. Şöyle ağladım. En son Zübeyde annenin e, resmi gelince şöyle annem gibi kapalı ve baktım nur yüzlü bir kadın. Yani nedir bazılarını görüyorum, nedir paylaşamadıkları.